comexto'ya hoş geldiniz. comexto ailesinin ticari danışmanları sizi doğru üretici ve doğru alıcı ile buluşturur. Ürünlerinizi aynı anda uluslararası e-ticaret sitelerinde pazarlama imkanı sunar. İthalatlarda üretim aşamasından yükleme anına kadar işin takipçisidir. Daha iyi bir satış ve kaliteli bir üretim için geri bildirimleri üreticiye bildirir. İthalat ve ihracat firmalarını Türkiye ve dünyanın birçok ülkesindeki comexto ofislerinde toplantı yapma imkanı ve o ülkede güzel bir kültür gezisiyle ve geleneksel lezzetlerle buluşturur. Türkiye veya yurt dışında şirket kurmak isteyen müşterilerine ticari danışmanlık yapar ve onların yasal adres gösterebilecekleri comexto e-ofis sistemi imkanları sunar. comexto, olağanüstü olmaya gel.